Arkadaşlar derse hoş geldiniz. E, mantık konularımızın e, Aristo açısından bakarsak ilki, e, bütün mantık konuları açısından bakarsak da ikincisi olan konuya gelmiş olduk. Kategoriler. Ne demiştik? Mantığın dokuz konusu var demiştik hatırlarsanız. Beş tümeli Ferfurius tarafından eklenen bölüm olarak ifade ettik. Beş tümeli konuştuk. Onun zaten çekimini de yaptık. İnternette de var. Bilmeyenler oradan bakar. Beş tümelden sonra gelen konu nedir? Kategoriler. Sonrasında ne var? Önermeler. Bu e, üç konuya ne demiştik? Kıyasa hazırlık konuları. Bunları bilmeden düzgün kıyas yapmak mümkün değil. Dolayısıyla önce bunları öğreniyoruz. Sonrasında kıyasımızı yapıyoruz demiştik. Şimdi arkadaşlar kategoriler. Kategoriler neyin kategorisidir? Önce bunu e, netleştirmemiz lazım. Kategori dediğimiz zaman sanki böyle hani bir şeyin sınıflaması gibi e, aklımıza geliyor da hani bunun mantıkla ne alakası var? Yani mantıkta niye kategoriler diye bir e, konu var diye e, insanın aklına ilk planda gelmiyor değil. Geliyor. Şimdi bakalım niye kategoriler? Bu kategoriler arkadaşlar yüklem kategorileri. Yüklem kategorileri. Şimdi yüklem bizim için niçin önemli? Şundan dolayı ne demiştik? E, kıyası oluşturan iki öncül ve bir sonuç cümlesi nedir? Birer önerme cümlesidir. Yani yargı bildiren e, yüklem cümleleridir bunlar. Dolayısıyla işte bunlar yüklem cümleleri olduğu için o yüklem cümleleri kaç kategori altında sınıflandırılabilir konusunun adı kategorilerdir. Dolayısıyla yani kategori dediğimiz zaman böyle bir herhangi bir madde vesaire onun sınıflaması gibi değil de neyi düşüneceğiz? Yüklem kategorileri olarak düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım yüklem kategorileri dedik. Önce bunları bir ikiye ayırdık. Şimdi Aristo'ya göre kaç kategori vardır arkadaşlar? on kategori vardır. E, ama bu on kategori kafanızı karıştırmasın. O da bakın on kategori yazayım buraya. Evet. on kategori arkadaşlar. Önce iki ana başlık altında ele alınır. Nedir bu? Cevher ve araz. Cevher kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela ne diyoruz? Diyelim demir cevheri. Değil mi? Karabük'e mesela fabrikaya her gün ne geliyor? Demir cevheri geliyor trenlerle. Cevher o zaman demir cevheri geldiğine göre ham madde değil mi? Evet, burada da arkadaşlar aynı manadadır. Cevher demek madde demek. O zaman cevher madde ise araz, tabi şurada üstten şöyle ayırabiliriz Arapça kökenli olduğu için. Araz, arızi olmak, Bir şeye e, aslında bulunmamakla birlikte eklenen şey demektir arkadaşlar. İlinek de denilir. Ona eklenen şey. O zaman cevher eğer madde ise araz da nedir arkadaşlar? Bu madde ile ilgili farklı geçici durumlardır. O zaman kategoriler dediğimiz konu arkadaşlar, yani yüklem cümleleri nedir? Cevherle ilgili kullanılabilecek farklı kategoriler. İşte onların hepsi burada arkadaşlar. Yani cevher bir tane, o zaman ne dedik? Toplam on kategori var dedik, değil mi? E ama e, ne dedik? Kategoriler yüklem cümleleridir. Bunlardan bir tanesi cevher olduğuna göre aslında pratikte e, nedir arkadaşlar? dokuz tanedir. Yani biz mesela şu elimde bir kalem var değil mi? Bu kalem cevher olursa eğer, bu kalemle ilgili ben kullanabileceğim bütün cümleleri eğer sınıflandırırsam kaç sınıf yapabilirim? dokuz sınıf yapabilirim. dokuz kategori yapabilirim. Onlar da burada. Şimdi e, mesela şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kalemin diyelim ki kapağı var desem, e, üstünde işte şeyi var, e, etiketi var, yazısı var gibi kullandığım her şey aynı kategoridedir. Hepsini aynı kategoriden kullanmış oluyorum. Dolayısıyla biz bunların hepsini diyoruz ki bu bir kategoridir. E ben başka nasıl yüklem cümlesi kullanabilirim? İşte burada yazan kategorilerin her birinden yüklem cümlesi kullanabilirim, yapabilirim. Bunların dışında Aristo'ya göre yapamam. Kant'a göre mesela on ikidir. Ee, efendim onlar da bunların yine alt dalları, hani biraz edebi açıdan inceleyecek olursanız bu on kategori e, Aristo'ya göre e, bütün yüklem cümlelerini kapsar. Farabi'ye göre de öyledir. Kitaptan okursunuz. E, burada hani niye Farabi Farabi'ye göre ondur falan dediğiniz zaman şöyle düşünmeyin, hani Farabi başka bir şey yapmış gibi. Farabi'nin yaptığı şey nedir? Aristo'nun açıklamasıdır yani. Aristo'daki kategorileri alıp açıklamaktadır. Bu nedenle onda on, öbüründe de ondur. Evet, pekala bakalım şimdi. Bu araz dediğimiz dokuz yüklem kategorisi nelerdir? Bakalım. Birincisi nicelik. Bakın karşısına ee, yazdım. Mesela kaç, kaç tane veya ne kadar Masanın üzerinde ne kadar kalem var dersem bu sorunun cevabı ne olur? E, yüklem kate-, e, buradaki nicelik kategorisinden verilir. Bir tane var, iki tane var, üç tane var. Bakın hepsi farklı cümleler ama hepsinin kategorisi nedir? Nicelik kategorisidir. Ve dikkat edin, hepsi neyle ilgili? Bir cevherle ilgili. Değil mi? Bir tane madde olacak, ben olacağım, masa olacak, efendim tahta olacak ve o tahta ile ilgili efendim kullanabileceğim farklı cümle türleri, yüklem türleri. İkinciye bakalım, nitelik. Nasıl? Yani o zaman kalem cevher olduğuna göre ne demem lazım? Bu nasıl bir kalemdir? Bunu tarif ettiğim nitelikler değil mi? Hani hepimizin nitelikleri vardır. İşte güzel, çirkin, efendim insan için kullansak şişman, zayıf dediğimiz her şey aslında nedir? Birer nitelik kategorisidir. Demek ki öyleyse bu kalem siyahtır dersem hangi kategoriyi kullanmış oluyorum? Nitelik kategorisini kullanmış oluyorum. Görelik. Görelik onun nesidir? Yani mesela size verdiğim notlardaki örneklere bakarsanız mesela baba oğul arasındaki ilişki e, ne olmuş oluyor? Görelik olmuş oluyor. Yani e, işte kalemle ilgili bunu belki hani çok uygun bir cümle bulmak zor ama farklı kategorilerde e, birbirleriyle bir şeyin ilişkisini e, anlatmak yine nedir? E, görelik kategorisinin e, altında yer alan e, yapılardır arkadaşlar. Pekala. Diğeri, diğer kategorimiz ne? Yine araz altında zaman kategorisi. Mesela ne zaman üretildi sorusunun cevabı değil mi? Yani eğer cevheri kalem alırsak e, kalem ne zaman e, üretilmiştir diye bize bir soru gelirse bunun cevabı e, nereden verilir arkadaşlar? Zaman kategorisinden verilir. Evet. Yani geçen yıl üretildi desem diyebilirim. İşte bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz on dokuz, on, hepsini söyleyebilirim. Bunların hepsi nedir? Ee, zaman kategorisidir. Diğeri ne arkadaşlar? Mekan kategorisi. Nerede? Kalemi buraya koyuyorum. Diyorum ki kalem nerededir? Siz de cevap veriyorsunuz. Kalem masanın üzerindedir. Kalem yerdedir. Kalem havadadır. Bunların her biri farklı cümleler olmakla beraber hepsi nerede yine birleşiyor? Mekan, yani yer, mahal olarak da ifade edilir. Mekan kategorisinde birleşiyor arkadaşlar. Diğeri durum.
Ne şekilde sorusunun cevabı. Yani kalemi ben işte masanın üstüne bıraktım. Kalem masanın üzerinde ne şekilde durmaktadır? Kalem masanın üzerinde yatay bir şekilde durmaktadır. Dikey durmaktadır. Değil mi? Ee, bunların her biri yine ne olmuş oluyor? Ee, durum kategorisi altında sınıflanmış oluyor. Diğerine bakalım. İyelik. Nesi var? İye. İye kelimesi e, Arapça kökenli e, müntesiplik yası vardır Arapçada. Oradan gelir. Onu iye diye Türkçe yapmışlar. Sahiplik demektir iyelik. Sahiplik. Kalemin nesi var? Kalemin kapağı vardır dediğim anda ne olur? Yine bakın cevher, kalem ne yaptım? İyelik kategorisinden e, yine ne yaptım? Bir yüklem cümlesi oluşturdum. Diğerine bakalım. Etki. Kalem ne yapar? Kalem ne yapar? Kalem yazı yazar veya kalem yazı yazıyor dersem ne olmuş olur? Kaleme, kalemin yapmış olduğu etkinin ne olduğunu anlatan bir yüklem cümlesi yine ne yaparım? Ee, kurabilirim arkadaşlar. Ve son olarak edilgi var. Ona ne yapılıyor sorusunun cevabı. Edilgi. Ee, kalem elde tutulmaktadır dersem ne olur? Edilgi kategorisinden, değil mi? Bu cevhere bir araz, bir, bir ilinek yüklemiş olurum. Kalemin e, kendisine ne yapıldığını bir yüklem cümlesiyle ne yapmış olurum? İfade etmiş olurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kategoriler konusu çok basit bir konu. Bizim işimiz nedir? Kıyasta önermelerdir. Önermeler neden oluşuyordu? Yüklem cümlelerinden oluşuyordu. İşte biz o yüklem cümlelerini oluşturmadan evvel bütün yüklem cümlelerinin kaç kategori altında toplanabileceğini böylelikle öğrenmiş olduk. Dolayısıyla buradan nasıl soru sorduğumuzu da söyleyeyim. Bunları arkadaşlar bir zahmet ezberlersiniz. Kategoriler dediğimiz zaman ikiye ayıracağız. Cevher ve araz olmak üzere. Cevherin artık ne olduğunu öğrendiniz. Cevher nedir? Herhangi bir maddeye ne denilir? Cevher denilir. Araz dediğimiz nedir? Bu madde ile ilgili farklı durumlar demektir. Araz arizi, geçici demek. Yani buna, bu şimdi mesela havadadır, birazdan yerde olabilir efendim e, gibi e, geçici e, durumları ifade eder. Arazda da dokuz tane var. Gördüğünüz gibi nicelik, nitelik, görelik gibi bunlardan soru soruyoruz. Nasıl soru soruyoruz bunlardan onu da söyleyeyim. Mesela diyoruz ki e, bu kalem ne zaman üretilmiştir?
E, cümlesi hangi e, kategori sınıfına girer diye soru sorduğumuz zaman ne oluyor cevap şıkları? Nitelik, nicelik, görelik, zaman, mekan. Ne dedik? Ne zaman üretilmiştir? Demek ki burada hangi kategoriyi kullanmış olduk? Zaman kategorisi. İşte kalemin kapağı vardır e, cümlesi hangi yüklem kategorisinin e, altında değerlendirilebilir dersek ne diyeceğiz? Kapağı vardır dediğine göre ne olur? İyilik olur, değil mi? E, bu siyah bir kalemdir dersem ne olur? Nitelik olur, değil mi? Bunun gibi arkadaşlar e, veya e, aşağıdakilerden hangisi nitelik kategorisinde değerlendirilebilecek bir yüklem cümlesidir diye bir soru sorsak, beş tane oraya cümle versek hangisinde nitelik varsa cevabı bu olur arkadaşlar. Evet, şimdi artık ne yaptık? Kıyas yapmaya bir adım daha yaklaştık. Kıyas yapmak için geriye ne kaldı? Tek bir konumuz kaldı arkadaşlar. Bu da ne? Önermeler. Ee, şimdi bir sonraki dersimizde önermeleri ele alacağız.